Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Arkadaşlar bugün şehrimize huysuz saldıracak ve biz de güvenli evler inşa ettik. Ben buraya zengin güvenli ev inşa ettim. Şuradaki Muhittin abi de fakir güvenli ev inşa etti. Ne kadar güvenli bilemiyorum ama Muhittin abi, sence güvenli mi bu ev? He he, olur olur, güvenlidir. Bu ev e, çok güvenli ev. Peki abi, e, arkadaşlar o zaman siz hangi güvenli evde kalacaksınız? En ucuz hangisiyse onda kalacağız. Muhittin abi sen e, ne kadar ücret alıyorsun bu güvenli evde kalmaları için? Biz ücret almıyoruz kardeşim. Bedava, herkes gelebilir bu güvenli eve. Bedava mı gerçekten? Ama çok dandik ev ya. E, biz de bir elmas alıyoruz arkadaşlar. Şurada tabelada yazdığımız gibi bir elmas alıyoruz. E, hangi ev, güvenli evde kalacaksınız köylüler? Lan oğlum e, şehre huysuz saldırıyor, sen niye para alma derdindesin ya? Lan insanlık bitmiş ya arkadaş, para para düşünüyor herkes.
İnsanlık ölmüş arkadaş. Herkes para düşünüyor ya.
Vallahi orasını bilemem arkadaşlar. İsteyen istediği evde kalsın ama benim evim çok efsane ötesi. Hatta altında böyle müthiş şeyler de var. İstediğiniz evde kalabilirsiniz. Yok arkadaş, biz e, bedava olan evde kalacağız değil mi arkadaşlar? Biz bedava olan evde kalacağız arkadaş.
Biz bedava olan evde kalacağız arkadaş ya.
Biz fakir güvenli evde kalacağız.
Böyle saçma iş mi olur?
İstediğiniz güvenli evde kalabilirsiniz arkadaşlar ama benim tavsiyem benim güvenli evde kalın çünkü çok eğlenceli, çok güzel bir ev. Ama istediğiniz yerde kalabilirsiniz tabii ki. Mert, benim güvenli evim biraz küçük ama bu kadar köylüyü alabilir mi bilemiyorum. Valla benim evim çok büyük. Benim evime gelen çok memnun olur arkadaşlar. Bir tane elmas oğlum, bir tane elmas veriyorsunuz, hayatınız kurtuluyor lan. Neyse ben kendi güvenli evime giriyorum o zaman. Tamam, ben de şimdi köyleri yerleştiriyorum. Haydi arkadaşlar gelin girelim. Tabii ki bedava olan eve gireceğiz lan. Bir de para mı vereceğiz buna?
İnsanlık bitmiş arkadaş.
Allah'ım
Herkes para
Herkes para göz olmuş
ya Rabbim ya, ne kadar
koparmada arkadaş ya.
arkadaş ya.
Böyle dünya mı olur ya?
cimriler ya bunlar. Lan şunlara bak ya, Allah Allah. Benim güvenli evimi kaçırıyorlar. Bir elmas istiyorum lan sadece. Arkadaşlar ben size göstereyim bakalım süper güvenli evimi. Şimdi şifresi var burada. Gördüğünüz gibi her yerde güvenlik kamerası taktırdım. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. bin dört yüz elli üç diye de şifreyi koydum. Hadi bakalım. Şuradan şimdi aşağı iniyorum. Kapı da kapandı, tamam. Bakın arkadaşlar ya müthiş ya. Sıkılmayacağınız televizyon izleyebilirsiniz. Burada da zaten bir sürü elmaslar var arkadaşlar. Vay, köylüler çok pişman olacak ama arkadaşlar burası gerçekten çok güzel ev. Daha da bitmedi arkadaşlar, alt katı da var. Şimdi size alt katını göstereceğim. Bakın asıl yani asıl güzellik alt katında arkadaşlar. Şimdi e, burada bir araba var. Bir aksilik durumu vesaire olduğu zaman ben buradan basarım giderim abi. Memleketime kadar tünelle yol çektim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu tabelada e, videoya like atıp kanalımıza abone olan kardeşleri koyduğumuz tabela arkadaşlar. E, siz de bunları yaparak bu tabelaya çıkabilirsiniz. Burayı da baş köşeye koydum. Yani bu kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Tüm like atıp ve kanalıma abone olan kardeşlerime de çokça selamlar. E, evet burada da benzin deposu falan var arkadaşlar. Burada arabamı doldurabilirim. Yani bayağı güzel arkadaşlar. E, ama bu huysuz geldiği zaman eğer buraya falan da gelirse burada bir yaşam kapsülümüz var arkadaşlar. Buraya da girebilirim.
Ee, burası da burada asıl macera kopuyor arkadaşlar. Burada müthiş tuzaklar kurdum. Beraber de kuracağız yine. Lan kapı mı kapanmıyor? Heh, tamam. Arkadaşlar ya gerçekten benim güvenli evim müthiş yani. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, ben de şimdi yaşam kapsülüne gireceğim. Hadi bakalım. Hmm, şöyle girelim bakalım. Arkadaşlar sıkışmayalım lütfen. Arkadaşlar çok yoğunluk oluştu. Arkadaşlar bu nedir ya? Niye böyle oldu? Allah'ım yarabbim ya. Ulan çok kişi olduk. E, efendim bakar mısınız? Benim kafam toprağa değiyor da. Lan oğlum benim kafam direkt toprağın içinde kaldı. Nasıl oldu bilmiyorum ama çok canım acıyor ya. Lan niye böyle oldu ya? Allah'ım yarabbim çok sıkışık oldu arkadaşlar, biraz çekilin lütfen ya. Lan nereye çekilelim Muhittin? Allah'ım yarabbim bin kişiyiz lan resmen. Oğlum ne biçim güvenli ev lan burası. Vallahi buradan geberip gideceğiz lan. Böyle saçma ev mi olur la? Arkadaşlar galiba yiyecek sıkıntısı çekecek gibiyiz. Çünkü çok fazla kişiyiz. Böyle olmadı bu ya. Arkadaşlar bir fikrim var. Ne oldu lan söyle. Ne oldu lan Muhittin söyle. Arkadaşlar aç kalırsak burunlarımızı kesip yiyebiliriz. Kocaman zaten hiçbir işe de yaramıyor. Lan oğlum Muhittin salak salak konuşma ya. Evet arkadaşlar, acaba fakir güvenli ev nasıl hiç bilemiyorum ama ben şu yaşam kapsülüne gireceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir troll düzeneğimiz var. Bakın burada hani nereye gidersiniz normalde? Suya gidersiniz değil mi? Hani su yani gayet de güvenlidir gibi düşünürsünüz. Ama arkadaşlar burada tam tersi, bunlar sahte lav ve sahte su arkadaşlar. Yani burada bakın hiçbir yanmıyorum. Yani yanıyormuş gibi gözüküyorum ama yanmıyorum arkadaşlar. Ama oradaki suya girersem yani cayır cayır yanardım. Bunu da e, işte gelen canavar bunu da böyle düşüneceği için her türlü e, trollemiş olacağız arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Ha, şöyle ilerleyelim bakalım. Tabi biraz yavaş gidiyoruz ama olsun, bir sorun yok yani ölmedikten sonra. Eğer ama şuraya düşseydik burada cayır cayır yanardık arkadaşlar. Ee, değişik yani, şurada hafiften bir girsem mi acaba? Lan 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 dur dur dur. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da e, gelecek olan huysuzu burada trollemeyi düşünüyoruz. Şayet burayı geçerse arkadaşlar yani ikinci bir troll düzeneğimiz var. Bakın şimdi e, burada hani Tepegöz, e, Tepegöz diyorum ya, huysuz belki de elmas isteyecektir ve böyle gelecektir arkadaşlar. Bakın buraya gelecek ve bedava elmas almayan bin pişman yazısını görecek. Sakın şu sandığı açmamalıyız arkadaşlar, yoksa burası havaya uçar valla. Şimdi şuradan size göstereceğim, bakın burada T N T var. Şayet bunu açarsa buradan redstone sistemleriyle burası patlayacaktır ve huysuz havaya uçacaktır arkadaşlar. Bence çok troll bir düzenek oldu arkadaşlar. Neyse şimdi diğer düzeneklerimize geçelim. Evet arkadaşlar şimdi e, eğer burada da trollenmezse, yani bunu da anlarsa e, şimdi yeni bir sistemimiz var arkadaşlar. Bakın Burada e, şans blokları. Bir dakika, şans bloklarını koymamışım. Bakın burada şanssız şans blokları var. Burada da şanslılar var arkadaşlar. Ben de şanssızlardan koyacağım hep. Ve e, eğer de te, e, huysuz da gelirse arkadaşlar trollenmiş olacak. Bakın şöyle koyalım bakalım bunları. Eğer hoşuna gidip de bunları açarsa havaya uçacaktır arkadaşlar. Çünkü hepsi şanssız şans blokları. Bakalım şöyle alalım bakalım. Heh, tamamdır. Şimdi biraz da şurayı da dolduralım. Ee, heh, tamamdır. Şöyle yapalım bakalım. Hepsi şanssız şans blokları arkadaşlar. Yani hiçbiri şanslı değil. Şimdi e, burayı da geçerse arkadaşlar da zaten buraya geçemez bence arkadaşlar. E, burada da bizim yani yatak odamız var. Ben daha fazla köylü buraya gelir diye düşünüyordum ama hepsi orada kalmayı tercih etti arkadaşlar. Eğer zengin güvenli evi sevdiyseniz yorumlara bir, fakir güvenli evi sevdiyseniz arkadaşlar yorumlara iki yazın.
Ulan insanlar nerede? İnsanları yiyeceğim. Sen insan mısın lan?
Evet abi ben insanım, lütfen bana öyle bakma ya.
Gelin lan buraya, insan mısınız lan siz? Oğlum sizin işinizi bitireceğim lan. Nesiniz lan siz? Hepinizi öldüreyim mi lan sizin?
Lan Muhittin baksana şu kocaman lan. He he bence de kocaman ya, bu niye böyle ya? Allah'ım yarabbim çok büyükmüş ya. Arkadaşlar bence kaçalım.
Nereye kaçıyorsunuz lan? Aa! Kimse bana karşı gelemez lan. Aa! Bunlar neymiş lan? İki tane güvenli ev. Şu hiç güvenli değil. Bir şuraya gideyim bakalım. Kim bana karşı geliyorsa ölecek lan. Açın lan kapıyı. Yoksa kırarım lan bu kapıyı.
Lan Muhittin oğlum kapıyı açtı lan, ne yapacağız lan?
Kimse bana karşı gelemez lan. Kim bana karşı gelirse onun işini bitiririm lan. Bir gün herkes diyecek. Ulan bu huysuz çok büyük adammış diyecek. Aa, şimdi de şu diğer diğer yere gireceğim bakalım. Aa! Oğlum bura daha güvenli bir yere benziyor da neyse buraya da gireceğim arkadaşlar. Lan bu ne? Şifre var oğlum burada. Üstte de lazer var. Ee, bu şifreyi benim çözmem lazım arkadaşlar. En iyisi arkadaşlar buraya kafayı vurunca binayı göçerteceğim, hadi bakalım. Allah! Evet arkadaşlar burayı kırmayı başardım. Şimdi buradan içeri gireceğim ama şu lazere dikkat etmem lazım.
Evet arkadaşlar şimdi alarmlar çalıştı. Galiba huysuz içeri gelmeye çalışıyor. Ben de şimdi şu şalteri kaldıracağım arkadaşlar. Yaptığım efsane düzeneyi görmenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten süper oldu. Şimdi arkadaşlar yaptığım düzeneyi göstereceğim. Bakın şimdi köprüyü patlatacağım. üç, iki, bir.
Arkadaşlar şimdi içeri gireceğim, hadi bakalım.
Lan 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 ne oluyor lan?
Aa, olamaz. Lan köprüyü kim patlattı, ne oluyor? Hayır. Cayır cayır yanıyorum. Hayır. Evet arkadaşlar, yaptığımız düzenek sayesinde de huysuzu lavın dibine gönderdik. Umarım da videomuzu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bir like tuşuna basarsanız gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bunun gibi videoların devam için like atın gençler. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara doksan dokuz yazın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ah! Şu anda ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Hani bu videoyu sevdiyseniz muhtemelen o videoları da seveceksinizdir. Şimdi bu kasaya gireceğim. Ula acaba şu şaltere basarsam ne olur? Baya bir elmasım olur herhalde. Basayım bakalım. Anam sen de kimsin lan? Dur Creeper kardeş, gözünü seveyim patlamayı ver.